Herkese merhaba. Bugün moda ve teknoloji konuşacağız. Moda ve teknoloji dediğimde de farklı farklı boyutlara götüreceğiz. Ama tabii ki bu boyutlara götürürken misafirim Ersoy Soyer. Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ersoy, öncelikle hoş geldin. Benim davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Benim ilk canlı yayınımı birlikte yapmıştık. O yüzden benim için çok başka bir yerim var. Çok teşekkür ederim. Çok güzel. Az önceki konuşmalarımız üzerinde de bence çok güzel bir video olacak. Bakalım moda ve teknoloji diyeceğiz ama öncelikle seni tanıyalım izleyenler için. <laughs>
Öncelikle bir arada olduğumuz için tekrar teşekkür ediyorum ama şöyle anlatalım. Bizler ne yapıyoruz? Aslında bulunduğum alandan da bahsedeyim. Ben tabii kendimi tanıtırken şöyle ifade edebilirim. Hani meraklı, öğrenmeyi çok seven, teknolojiyle hep haşır neşir ve böyle hani her seferinde farklı hedeflere ulaşmaya çalışan birisi olarak tanımlayayım kendimi. Ama yaptığım işlere gelirsek de bizler şu anda teknolojinin içerisinde gelecek nesle aslında belki daha çok sirayet edecek yeni teknolojileri sürekli arayan, bunu globalde bir şekilde ortaya çıkartmaya çalışan ya da gelişen yeni teknolojileri daha da farklı nasıl inove edebiliriz, daha farklı ürünler ya da hizmetler üretebilir miyiz diye bunun peşinde koşan bir şirketiz, global bir şirketiz. Çünkü Nextron Global şirketimiz şu anda hem İstanbul'da hem de Avusturya, Viyana'da aslında faaliyet gösteriyor. Bu şirketle de biz aslında bir kere herkesin hayali yurt dışına, uluslararası alanlara erişmek, ürün ve hizmetlerini oraya götürmek olduğu için globalleşme amacında aslında işler yapıyoruz.
Evet.
Birçok iş ortağımız var farklı ülkelerden. İşte Amerikalılarla çalışıyoruz, Fransızlarla, Almanlarla, Avusturyalılarla, Türklerle tabii ki kendi ülkemize çok fazla destek oluyoruz. Bu iş, tabii.
Peki nasıl destek oluyoruz? Hemen oraya ben araya gireyim.
Lütfen. Şöyle söyleyebiliriz. Destek olmaktan kastımız şu. Evet, bir farklı ülkeye ürün ya da hizmet götürmek istiyoruz ama bunu nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz çoğunlukla.
Ben.
Evet. Ama bunun yöntemin çok zor olmadığını aslında söylemek istiyoruz. Orada yaptığımız şey gerçekten çoğu insan için maliyetli gelebiliyor. Yani yeni bir şirket kurmak, yeni bir operasyon yaratmak, orada birilerini istihdam etmek ama bunlar da yeterli olmuyor. Çünkü iyi bir network'e ve güvene ihtiyacınız var. Evet, yani bizler için de böyleydi. İlk gittiğimiz gün evet Ersoy hoş geldin demedi kimse bize. Kim olduğumuzu tanımlamak zorundaydık. Yaptığımız işleri anlatmak zorundaydık. Bir güven oluşturuyorsunuz. O yüzden kimsenin aslında o yeniden o 3 seneyi 5 seneyi harcamadan o sektörde yeni iş ortaklıkları kurmasına aslında vesile oluyoruz. Yeni müşteriler bulmasına, doğru partnerlerle bir araya gelmesine, hatta o teknolojilere sahip olmasına, o insanları yan yana getirmeye odaklıyoruz. Asıl amacımız bu. Ama bu organizasyonu tabii ki global dememiz için özellikle tabii ki uluslararası farklı ülkelere de gitmek gerekiyor. Bugüne kadar hani çok iyi bildiğine eminim zaten tekstil sektöründen fuarlara katılan insanlar, farklı sanayi sektöründen işte makine fuarları farklı birçok yere gitti aslında. Şu anda uluslararası ülkelere hizmet ya da ürün götüren çok fazla şirketimiz var. Ama global bir yapıya sahip değiller. Yani bulundukları ülkeden sadece ihracat ya da ithalat gibi işlerle aslında işlerini yönetmeye devam ediyorlar. Yani bir şey üretmek ve tekrar satmak gibi.
Evet.
Ama bu Yani bugün bakarsak da uluslararası çok büyük şirketlere dönüşme gücümüz var. Senin özellikle sektör için söylersem de eskiden tüm markalarımız Türkiye'deydi. Şimdi artık Avrupa'da, hatta Balkanlar'da birçok yerde mağaza açmaya da başladık.
Herkes
Yani tekstil sektörü birazcık aslında o dönüşümü gerçekleştirdi. Ama teknoloji şu an aşırı yıkıcı. Yani hani orada o sektörün kalıcı olması, uluslararası daha hızlı büyümeye sahip olması birazcık bakış açımızın değişmesine birazcık ihtiyaç duyuyor.
çok. Ve özellikle moda sektörünün aslında buna çok ihtiyacı var. Çünkü moda sektörü artık üretimle kazanamayacağını görmeye başladı.
Hı hı. Hı hı.
Hala işletmecilerimiz bu anlamda diretiyorlar ama tam tersine bizim moda teknolojisiyle aslında olaya devam etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Noktada neler söylersin bize?
Şimdi teknolojiye girince çok derin şeylerden bahsedeceğim.
<laughs> Biliyorum az önce çok derinden <laughs> girdik biz.
Şimdi ben şuradan başlamak istiyorum. Bir kere evet çok kaliteli işler yapıyoruz. Ürünlerimiz çok kaliteli, belki sunduğumuz hizmetler çok iyi. Çünkü bence bunun altında şu yatıyor. Bir kere kaliteli bir insan kaynağına sahibiz. Bunun farkında değiller.
Kesinlikle.
Onu söyleyeyim. Yani bizler farkında değiliz bunun. Bunun Avrupalılar da dünyadaki diğer insanların farkında olduğunu düşünüyorum. Çünkü iyi anlatabildiğimize emin değilim bunun. Çünkü bugün her şirket, her toplantı yaptığımızda Türkiye'yi baştan bir elçi gibi tanıtmak zorunda kalıyoruz. Aslında iyi olduğumuzu ispatlamak zorunda kalıyoruz. Çok iyi yeteneklerimizin olduğunu söylüyoruz.
İşin de bu anlamda aslında çok zor.
Evet.
Çünkü öncelikle bir ön yargıyı yıkman gerekiyor.
Hı hı.
Değil mi?
Doğru.
O yüzden de bir taraftan da ama insanlara yol açarken de yani senin yaptığın işi şöyle tanımlayabilir miyiz? Aslında iş network'ü sağlamak gibi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz tabii ama bunun içine tabii biz işi birlikte yönetmeye de gittiğimiz için, çünkü danışmanlık yaptığımız çok fazla kurum var ki Türkiye'nin büyük kurumları var bunların arasında.
Kısmen.
Küçük şirketler de yoklar burada. KOBİ'ler de var ama genelde uluslararası olmaya çalışanlar büyük şirketler olduğu için büyük şirketler çok fazla çalışıyoruz. Orada şu önemli. Evet bir know-how var, bir altyapı var ama marka değeri oluşturmayı çok iyi bilmiyorduk. Bu bence en büyük eksiklikti. Çünkü aslında çok kaliteli bir şey var. Aynı şeyi satıyoruz ama onun yanında belki bu noktada olmayan kişi bizden çok daha büyük değerler elde ediyor. Bunu yaptığımız yer burası veya başka bir nokta olduğu için. Ben hep şu örneği görürdüm. Mesela bizde bir tekstil alanında iş yapan bir üretici o yıl yani 5-10 milyon dolarlık bir para kazandığında bunu çok büyük zannediyordu. Aslında ne kadar küçük olduğunu farkında değil. Çünkü sen o 5 milyon 10 milyon dolar üretimi yapıp ya da o parayı kazandığında o sene boyunca yaptığın ciroyu karşıda hizmet ettiğin, üretim yaptığın şirket bunu 150 milyon dolar, 1 milyar dolara taşıyadığı için sen aslında her seferinde onu büyütmeye devam ediyordun. Bugün ama oyun kuralları şöyle güzel değişti. Çünkü o günlerdeki o alanları tutanlar ya da o markaları büyütenler, orada alanların hepsine sahip olanların teknolojiyle alt edilebileceği bir sektör ve döneme geldik. Yani bugün gerçekten inovatif bir teknoloji üretiyorsan, buna dair bir iş yapıyorsan artık milyar dolar şirket oluşturman belki tek kişiyle bile mümkün. Yani buna solopreneur deniliyor. Yani tek başına bile yapay zekayı, teknoloji kullanarak çok büyük bir dünya markası bugün yaratabilirsin.
Tek başına bile.
Çünkü dünya tamamen küreselleşti ve her şey artık elimizin altında ve öğrenim biçimlerimiz yapay zekanın, teknolojinin bize verdiği yetkinliklerle beraber mesafeyi kısalttı. Artık benim 50 yıl harcamam gerek yok. Artık sana 50 yıllık şirketler olmayacak.
Yani bizim öğrenmemiz gereken şeylerden bir tanesi, evet, 100 yıllık, 300 yıllık şirketler oluşturmak değil artık. Bakarsak da çoğu şirketin hızlıca yatırım aldığı, teknolojiyi çok iyi kullandığı ve sonra satıldığını ve sonra hikayenin tekrar yeniden başladığını görüyoruz. O yüzden de bir yatırım ekosistemi, o yüzden bir girişim ekosistemi var, o yüzden yeni teknolojilere yatırım yapan startuplar var. Bugün dünya yeniden şekilleniyor ve bizim de çok iyi fırsatları şimdiden yakalamamız gerektiğini aktarmaya çalışıyoruz bu kurumlara ve şirketlere.
Kesinlikle. Evet, bu anlamda da aslında işte az önce söylediğim gibi moda sektörü de şekil değiştiriyor ve bu şekil değiştirmesini artık işletmecilerimizin illaki üretim yapacağız, bizim üretimi daha fazla yapıyoruz'a değil, bizim inovatif neler yapıyoruz'a ve orada dünyaya nasıl kendimizi daha iyi tanıtıyoruz'a varmamız gerekiyor belki de.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şimdi sektör temsilcilerine ya da bu alanda iş yapan insanlara iyi ve kötü haberlerim var. <laughs> İlk kötü haberi vereyim. Kötü haber şu, gerçekten de bulunduğumuz ya da tuttuğumuz alanların hepsi elimizden kaybolacaklar. Çünkü bugün gidecek olan aslında biraz futurist bakalım bu sektörlerin tamamına. Yapay zeka ile, teknolojiyle aslında elimize geçen bu hızla, çünkü artık şöyle düşünelim, bir teknolojinin gelişmesi için 20 yıl beklediğimiz süreçlerden artık 2 yıla düştük. Yani 2 yıl sonra bir teknoloji çok eski olabiliyor artık. Yani hızına yetişmemiz mümkün değil.
Ki zaten moda sektörü zaten çıktığı an itibariyle bitmiştir bizim için o.
Evet.
Artık yenisi başlaması gerekir.
Şimdi burada şu gelecek artık. Yani insanların bu yani teknolojilerle sahip olmasıyla beraber artık üretime benim kendi evimde bu 3D printerlarla yapabileceğim, kendi beden ölçülerimin değişimine göre istediğim materyali hatta tekrar yeniden aynı cihazın içerisine verip tekrar yeni bir ürün üretmeye gidebileceğim farklı prosesler geliyor. O yüzden biz şu andaki üretim için harcadığımız parayı, o makine parkını, diğer şeyleri belki elimizde tutsak bile bunların artık değerli olmadığı bir yere geçeceğiz. Çünkü inovasyon o yüzden çok önemli. Yani kendi başına, herkesin kendi evinde bunu yapabileceği bir dönem gelecek.
Kendi iyisini
Yapay zeka bize bu fırsatı veriyor. İşte printer teknolojileri, 3D basım teknolojileri, bunun yanında hatta hani sağlık tarafında gelecek olan çok ciddi yenilikler var. Yani insan bedenine işte herhangi bir şeyi zerk etmek ya da bir ilacı alarak aslında o günkü havanın soğukluğuna göre üzerinizdeki kıyafetin belirmesini sağlayıp ve bunu sıcaklığa göre kaybolmasını anlık olarak sağlayacak teknolojiler gelecek.
Birisi.
Yani bunlar çok uçta görünebilir şu an size.
Evet.
Ama bunu bugün göremeyen ya da buna yatırım yapmayan, yani inovasyon ve teknolojiye yatırım yapmayan aslında bizler için çok ciddi bir tehlike var. Artısını söyleyeyim. Bugünden buna yatırım yaparak aslında dünyayı ele geçirmek ya da çok büyük bir tüketici kitlesine ulaşmak mümkün.
Ulaşmak var. Evet, kesinlikle.
Yani bunu erken fark edenler, işte bizler gibi büyük şirketlere ulaşabilmek için, o global Ar-Ge merkezleriyle beraber iş yapmak için bize bu teknolojileri araştırmamızı istiyorlar. Yani kimle ortaklık yapabiliriz, hangi global şirketler var, hangi yeni fikirler var. Bir yandan scouting yapıyoruz. Yani doğru şirketlerle onları bir yere getirerek aslında yeni teknolojinin doğmasına aracılık ediyoruz. Yani bizim özellikle tutmaya çalıştığımız alan bu. Bir yandan da bugün işte Hani ülkelerin derin teknolojileri var. Her ülke şu anda mesela Avrupa'ya bugün bakarsak, yani bu video tabii ki sene sonra seyredildiğinde bilmem nasıl olacak ama bugün şunu söylüyoruz. Avrupa'da artık sanayinin çöktüğünü görüyoruz. Çünkü artık kutuplar çok daha belirginleşmeye başlıyor. Yani otomotiv dünyasında Almanlar çok başarılıydı. Bugün bütün otomotiv fabrikalarının kapandığını görüyoruz.
Evet, bambaşka bir boyuta geçti artık o.
Yani her şey artık bugün data. Her şey bugün o verinin nasıl işlendiği, her şey artık materyaller ve malzeme teknolojisinin nasıl şekillendiğiyle ilgili. O yüzden yatırım yapılacak şey bence birazcık daha fazla işte gerçekten o materyalleri üretmek, yeni materyaller bulmak, yeni teknolojilere yatırım yapmak, sürdürülebilirlik. Kaynaklarımız çok sınırlı. Suyu doğru kullanmak çok değerli oluyor. Hani bir kıyafet üretiminde kullanılan su miktarını düşünmek zaten yeterli.
Evet, miktarları. Evet.
Ya da ileri dönüşüm teknolojilerini konuşuyoruz. Yani bir şeyi gerçekten hala kullanılabilir hale getirebilmek, yani ömrünün uzun olmasını sağlamak, bir de güncel kalmasını sağlamak. Bunun dışında hani atıkları çok iyi yönetmek. Yani çünkü enerji çok pahalı artık, maliyetleri çok yüksek. O yüzden ihtiyacımız çok arttı. Eskiden çok fazla enerji tüketimimiz yoktu ama bugün her aldığımız cihazda, bir hanımefendi olarak mutfakta kullandığımız cihaz sayısını düşünün. Yani annelerimiz, evet.
Çok fazla cihaz var ve onlar için ayrı ayrı dolaplar var yani.
Ya da hepimizin işte yani kendi kişisel zevkler için daha farklı cihazları satın aldığını, onların pil teknolojilerini düşünelim. Yani bugün enerji arzı, ihtiyaç arzımız çok yüksek yükseldiği için o yüzden de birçok teknoloji çok daha önde ilerleyebiliyor. Ama bunları iyi okuyamazsak o var olan şirketlerimizin gelecekte hala orada kalacağını öngöremiyorum ben. Yani erken uyanmak, doğru şeylere yatırım yapmak ve teknolojiyle beraber inovasyonun içinde olmamız çok değerli. Ben özellikle moda sektörü için inovasyonun çok hızlı geliştiğini görüyorum. Yani Avrupa'da bugün evet kültürler farklı, herkesin algıları ve tercihleri farklı ama bunları iyi okuyabildiğimizde iyi bir yere gideceğini çok hızlı söyleyebilirim.
Hı hı. Tabii. Tabii bu noktada da aslında bilimi, yani inovasyonu doğru kullanıyor muyuz veya farkında mıyız aslında?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şöyle, yıl 2007'de akademisyen arkadaşlarım montun içerisinde kişinin özelliğine, vücut özelliğine ya da vücut ısısına göre ayarlanabilir giysiler hazırladılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ancak maalesef onun gerekli reklamının ya da gerekli yapılması gereken noktalara ulaşmadığı için orada kaldı.
Hı hı.
Şimdi bakıyoruz farklı noktalarda yine sanki başka birileri çıkarmış gibi ama aslında yıl 2007'de çıktı.
Evet.
Yani bu noktada da aslında işte evet, tabii ki artık TÜBİTAK çok fazla destek olmaya başladı.
Hı hı.
Farklı farklı kurumlar ve kuruluşlar çok destek olmaya başladı.
Hı hı.
Ama yine de bazı noktalarda hala eksik kalıyoruz. O yüzden belki de farklı çalışmalar yapmak gerekiyor. Akademisyenlerin startup kurmaktan uzaklaşmaması gerekiyor ve startup kurarken de aslında seninle bağlantıya geçip birebir hemen yurt dışında hareket etmesi gibi.
Hı hı. Ya evet, çok fırsat var bizim alanımızda. Çünkü çok kurumla çalışıyoruz. Bir startuplar da var beraber çalıştığımız.
Hı hı.
Onları çünkü globale açıp doğru partnerlerle bir yere gitmek, onlara yatırım bulmak.
Hı hı.
Çünkü sonuçta üreticinin teknolojisi ya da farklı bir alanda zamanı satın alırsınız aslında yatırım aldığınızda.
Evet.
Çünkü 5 yılda belki siz yavaş yavaş büyüyebilirsiniz ama o arada başka bir teknoloji doğabilir. Ya da alanı kaybedebilirsiniz. O yüzden hızlı olmak zorundasınız. Lokasyon çok önemli. Çünkü ilk günden global başlamak ve gerçekten de o size o değeri verecek olan insanların ya da kurumun ya da şirketlerin ya da ülkenin içinde olmanız çok değerli oluyor. Yani coğrafya kaderdir kısmı doğru.
Çünkü aynı işi yapıyor olabiliriz. Hatta çok önce başlamış olabiliriz. Ama bulunduğunuz ülkedeki ekosistem sizi beslemiyorsa ya da orada destek mekanizmaları gerçekten doğru zamanda kurgulanmadıysa muhteşem bir şey de yapsanız istediğimiz kadar büyütemediğimizi görüyoruz.
Şu anda o kadar öyle durumun içerisindeyim ki anlatamam sana. <laughs> Tam olarak bunu yaşıyorum yani.
Tahmin ediyorum. Evet, o yüzden mesela burada ben özellikle son dönemdeki yaşanan beyin göçünü çok doğru buluyorum.
Hı hı.
Buna karşı değilim ben. Neden değilim? Çünkü gidip yerinde bunları fark etmek, oralarda aslında değerli olduğumuzu gösterebilmek. Hatta belki bugün bir iş bularak gitti oradaki kişi ama bir akademisyen ya da bir gerçekten de hani o konuda bir uzman ve bir başka yabancı şirket için bu hizmeti veriyor ama sistemi kavradığında, yapabileceğine inandığında o kişinin o şirketini kurduğunu göreceğiz.
Hı.
O zaman da ülkemizle bağ kuracağı için, üretimi burada yapmak isteyeceği için, buradaki iş gücüne güvendiği için ülkenin kalkınmasına çok ciddi fayda sağlayacak. Ben o yüzden...
Evet ama bu anlamda da işte aslında herkesin birazcık girişimcilik altyapısında olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani sadece orada bir çalışan olmak değil, orada sadece işte ben daha fazla çalışayım, orada çalışayım değil, aslında girişimci olarak buna bakması gerekiyor.
Katılıyorum. Hı hı hı. Hı hı. Evet, konfor alanını terk etmek diyelim biz buna.
Evet.
Çünkü evet, hepimiz, ailelerimiz ve bizim jenerasyon oğlum bir işe gir oradan da emekli ol diye bizlere büyüttüler ama gerçekten bunun dışında davranan ülkeler ya da şeylerin aslında çok daha büyük değerlere ve kaynaklara sahip olduğunu görüyoruz. Hani her şey gerçekten de o değeri üretmekle ilgili. Çünkü bugün ölçülemeyen şeyler var. Buna işte o marka değerlerini de çok fazla görüyoruz. Aslında fiziki değerini ölçsek belki o materyalin ya da malzemenin çok ucuz.
Evet.
Ama bunun katma değerli kısmına baktığımızda hani o fiziki değerin belki 100 katı daha pahalı bir rakamla satılabildiğini görüyoruz.
Aynen öyle. Moda sektörü hele bunun tam yani en önde gideni.
Evet. Aynen. O yüzden doğru imzalar atmak lazım orada. Doğru yerlerde bunları yapmak lazım. Biz de hani o bakış açısını değiştirmek istiyoruz. Hem kurumlarda hem şirketlerde hem de yeni nesilde. Çünkü buradaki eğitim teknolojileri değişmek zorunda. Yani bugün hani senin sektörün için sadece konuşsak, yani bir moda eğitimi verirken öğrencilerim var, o akademisyen olarak burada işler yaptığını biliyorum. Artık teknoloji öğretmek zorundayız.
Hı hı.
Yani eğer müfredatta teknoloji yoksa, bugün yapay zeka yoksa, bugün bu malzeme teknolojisine dair ileri düşünme tekniklerini koymuyorsak mezun olduğunda o gençlerin aslında 5 yılını kaybediyoruz. Çünkü sistem onu bir şekilde öğütecek ya da sistem onu hazırlarken aslında geride kalabiliyoruz dışarıda.
Evet.
Bunlara çok fazla eğilmek lazım.
Evet, yani o öğretmek kısmında çok haklısın. Mesela ben yıllardır şunu savunuyorum. Evet, biz elde mesela çok basitten elde kalıp sistemleri yapmalıyız. Öğretmeliyiz. Evet, en başta yapabiliriz belki bunu ama onu aslında direkt bilgisayarda nasıl biz artık yazma noktasında hemen artık üniversitede elde yazma diye bir şey kalmadı. Yani aynı şekilde bunu moda için de kullanabiliriz.
Doğru.
Modanın illaki kalıp çıkarmasını elde öğretmemize gerek yok. Bilgisayar ortamında da yapabiliriz bunu. Bunu yıllardır savunuyorum ama maalesef ki işte bu noktada hani öğretmeye de teknolojiyi katmamız gerekiyor ki şu anda çok daha üst level'a çıkmamız gerekiyor. Yapay zeka teknolojisinin buna gelmesiyle birlikte çok değişti. İşte biz kendi şirketimde ben direkt tasarımları direkt yapay zeka üzerinden yapıyorum. Ama tabii ki bir tasarımcı olarak kendi bilgilerimi vererek bunları yaratıyorum. Ama tabii ki bana çok kısa sürede çok kaliteli bilgi çıkartıyor.
Evet. Bir kere hız kazandık.
Çok.
Yapay zeka bize bu konuda çok fazla destek oluyor.
Bu hızı aynı zamanda inovasyonla ve o teknolojiye sahip olmakla birleştirdiğimizde başka kapıları açma şansımız var. O yüzden onu çok önemsiyorum. Mesela bir yandan da biz özellikle şey yapmaya çalışıyoruz. Yani evet, bu teknoloji ürettik diyelim ama bu teknolojiyi anlatacak bir alana ihtiyaç var. Mesela bizim son dönemde yaptığımız şeylerden bir tanesi Avrupa'daki ilk Türk teknoloji etkinliği yapmak.
Hı
Mayıs ayında Road to Global ismiyle, ki özellikle orada yine globalleşme diyelim ki asıl odağımız hep o zaten.
hı.
Road to Global'da işte o büyüyen şirketlerin o hikayeyi nasıl yazdıklarını sahneye taşıdığımız bir alan yaratıyoruz. Bir yandan şöyle düşünelim, çok değerlisin.
Hı hı.
Birçok değerli insan var aslında sektörlerimizde, farklı alanlarda. Ama o insanların sahnede olması, fikirlerini ve görüşlerini, ürünlerini, hizmetlerini anlatacakları bir alana ihtiyaçları var. Evet, bir etkinliğe gidiyoruz çoğunlukla ama katılımcı oluyoruz.
Hı hı.
Sahneye çıkmamız için orada bir zaman geçirmek, kabul görmek, işte belki 3-5 yılımızı harcamamız gerekiyor. O kadar hani ispat etmemiz gerekiyor kendimizi. Biz bu alandaki boşluğu da kapatmak istedik. O yüzden aslında birazcık oraya doğru gittik. Yani bir etkinlik şirketi değiliz ama bizim özellikle istediğimiz şey işte gerçekten Türkiye'de çok iyi yetenekler var, çok iyi kurumlar ve çok iyi şirketler var, çok iyi girişimciler var. Onların globalde daha değerli olduğunu hissedilmesi için böyle bir alan tutmaya niyetlenerek gittik. Ve hızlı bir şekilde bunu farklı ülkelerde yapmak için teklifler alıyoruz. Yani niyetler, doğru niyetler koymanın ve korkmamanın, o konfor alanını terk etmenin çok kolay şeyleri size ulaştıracağını bilmelerini istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü gerçekten denemedikleri için aslında farkında değiller ve kapılar çok hızlı açılabilir. Bu adımı atmalarını ve o alana teşvik etmeye de özellikle odaklanıyoruz burada.
Hı hı. Aslında teknolojiyi çok fazla çıkartabilir bir potansiyelimiz var.
Hı hı.
Ama onun devamı tabii ki yatırımla ancak devam edebilir. Bu noktada da sen daha fazla destek olursun diye düşünüyorum. Öyle mi? <laughs>
Ya evet, olmaya çalışıyoruz. Çünkü çok fazla aslında biz burada give back diyoruz. Yani eğitim ve de öğrenim anlamında buna aç olan ya da bu deneyime ihtiyaç duyan herkese birçok aslında eğitim programında, etkinlikte bu bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Yani nasıl büyürler, nasıl ilk adımları atarlar, nasıl buralarda varlık gösterirler, hangi aslında problemleri çok hızlı çözebilirler. Bunları bilirlerse aslında daha o yolculuk görünür hale gelmeye başlıyor. O zaman kaygı ortadan kalkıyor. Yani biz birazcık buna çok fazla yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Program için çok teşekkür ederim. Katılımın için çok teşekkür ederim. Bence girişimciler için, özellikle moda girişimcileri için bence çok güzel bir farkındalık yarattık diye düşünüyorum.
Umarım başarabilmişizdir, bilmiyorum artık o konuda.
Evet, bence başardık diye düşünüyorum.
<laughs> Sağ olsunlar.
İzleyenler de moda teknolojisi üzerine ve moda girişimciliği üzerine hareket etmek isteyenler bu videoyu seyrettiklerinde çok büyük fayda sağlayacaklardır. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Katılmış olduğun için çok sağ ol. Başka bir video çekelim diye düşünüyorum.
Hı hı.
Onu da bir sonrakinde. Görüşmek üzere.
Görüşmek dileğiyle.